Efendim merhabalar. Bugün size e, Magurex'in MegWax ürününü tanıtacağız. E, MegWax nedir? İlk önce ondan bahsedeyim kısaca. MegWax seramik boya koruma ürünümüzdür. Bu ürünü kullanmadan önce nasıl ilerliyoruz ondan bahsedeyim. E, uygulama yapılacak bölgeyi kirliyse eğer temizliyoruz. Temizledikten sonra kurumasını bekliyoruz. E, kuruduktan sonra da e, uygulama yapmaya başlıyoruz. Şimdi ben iki şekilde uygulayacağım. Bir kısma uygulayacağım, bir kısma uygulamayacağım. Aradaki farkı hep birlikte görelim. Uygulama yapacağımız zaman pedimizi e, wax'ımızın içine böyle bu şekilde wax'ımızı alıyoruz. Aldıktan sonra dairesel şekilde uygulamaya başlıyorum. Uyguluyorum. Bunu uyguladıktan sonra üç dört dakika bekleme süremiz olacak. Bekledikten sonra bir bez yardımıyla wax'ımızı temizleyeceğiz. Burada dört dakika, üç dört dakika bekledik. E, wax'ımız kurudu. Şimdi bezle temizliğine geçeceğim ben bunun. Sildik şu anda. Aracımıza şimdi suyumuzu tutuyoruz. Boncuk. Adeta ben burada durmak istemiyorum diyor. Kaçıyor su. Diğer tarafta ise su olduğu gibi neredeyse duruyor. MegWax ürünümüz sadece suya değil, biraz önce bahsetmiş olduğum gibi kuş pisliği gibi asitlik lekelere karşı da e, aracımızın e, üzerinde bir film tabakası oluşturuyor ve böyle pisliklerin gelmesini engellemiş oluyor.